Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldin arkadaşım. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematik İlacı T Y T Soru Bankası'nda sayfa yüz altmış altı yüz altmış yedi bulunan yaş problemleri test bir ile karşınızdayız. Toplamda beş tane yaş problemi var. Çekebilirsem beşini de aynı gün eklemeye çalışacağım. Bakalım ilk testimizde bizi neler bekliyor. Soru bir. iki bin on dokuz yılında Aylin on dört yaşındadır. Aylin'in ablası Şermin ise Aylin'den beş yaş büyüktür. Buna göre Şermin'in doğum tarihinin rakamları toplamı kaçtır? iki bin on dokuzda Aylin kaç yaşındaymış arkadaşlar? iki bin on dokuzda Aylin on dört yaşında. Ablası Şermin Aylin'den beş yaş büyükmüş. Yani on dokuz yaşında olacak. Bunu nasıl bulduk? on dört ile tabii ki beşi topladık. Bu Şermin'in doğum tarihini istiyor. O zaman iki bin on dokuzda on dokuz yaşındaysa on dokuz yıl önce yani iki bin yılında doğmuş olacak. Buranın rakamları toplamı da iki ile sıfır topladığımızda iki. İlk sorumuzun cevabının A seçeneği geldiğini de söylemiş olacağız. Mantığımız bu. Gelsin bakalım iki. bir dokuz A B yılında doğan Sefa iki bin yirmi iki yılında otuz altı yaşındadır. Buna göre bir dokuz B A yılında doğan birisi iki bin yirmi üç yılında kaç yaşında olacaktır demiş. Şimdi Sefa iki bin yirmi iki yılında otuz altı yaşındaysa iki bin yirmi ikiden otuz altıyı çıkarttığımızda on ikiden altı çıktı altı, sekiz, bin dokuz yüz seksen altı. O zaman burası A B olduğuna göre A sekiz B altı olacak. bir dokuz B A'dan bahsediyor. Bu da bir dokuz altı sekiz yani bin dokuz yüz altmış sekiz yılında doğan birisinin iki bin yirmi üç yılında kaç yaşında olduğunu soruyor. iki bin yirmi üçten bin dokuz yüz altmış sekizi çıkartırsak on üçten sekiz çıktı beş, on birden altı çıktı beş, elli beş yaşında, cevabında B seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Şu andaki yaşımız belliyse zaten belli olmak zorunda. Doğduğumuz yıl bulmak için şu andaki yıldan yaşımızı çıkarmamız yeterli. Ana fikir bu. Gelsin üç. Enes yeni baba olan oğlu Ahmet'e sen doğduğunda ben yirmi dokuz yaşındaydım. Tıpkı sen de benim gibi yirmi dokuz yaşında baba oldun. Tebrikler. Bu konuşma iki bin yirmi bir yılına geçtiğine göre Enes'in doğum tarihi kaçtır demiş. Ahmet sıfır yaşındayken yani Enes'in baba olduğu tarih. Şurada Enes diyelim. Ahmet sıfır yaşındayken Enes yirmi dokuz yaşındaymış. E, Ahmet kaç yaşında baba olmuş? yirmi dokuz yaşında. O zaman Enes de şu anda yirmi dokuz yıl geçtiğine göre aradaki farktan dolayı elli sekiz yaşında olacak. iki bin yirmi birden elli sekizi çıkarttığımızda on birden sekiz çıktı üç, on birden beş çıktı altı, bin dokuz yüz altmış üç yılı Enes'in doğum tarihi yani Ahmet'in babasının doğum tarihi olarak karşımıza gelecektir deriz. Gel bakalım dört. iki bin üç yılında doğan biri iki bin on bir yılında doğan birinden kaç yaş büyüktür demiş. E sonuçta aradaki fark kadar büyük olmak zorunda. iki bin on birden iki bin üçü çıkarttığımızda aradaki farkın sekiz, cevabında B seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Çünkü zaten iki bin üç yılında doğan birisi iki bin on bir yılında sekiz yaşında olacak. E, iki bin on bir yılında o arkadaş sıfır yaşında olacak. Aradaki fark sekiz sene olduğunu da söylemiş olacağız. Gelsin beş.
Burak on sekiz, Tarkan yirmi üç yaşındadır demiş. Burak Tarkan'ın bugünkü yaşına geldiğinde Tarkan kaç yaşında olur demiş. Hemen yazıyorum. Burak ve Tarkan. Burak on sekiz, Tarkan yirmi üç. Buradan şunu istiyoruz. Burak on sekiz, Tarkan yirmi üç ise aradaki yaş farkı kaç? beş. Burak yirmi üç yaşına gelmesi için artı beş yaş. O zaman Tarkan da durmayacak ya yerinde. O da beş yaş büyüyecek. Tarkan kaç yaşında olmuş olacak? yirmi sekiz. Cevabın A seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Gelsin altı. İrem on altı, babası kırk bir yaşındadır. Buna göre dört yıl sonra İrem'in yaşının babasının yaşına oranı kaç olur demiş. Hemen İrem'e bakıyorum. İrem on altı. Babası kaç yaşındaymış? kırk bir. dört yıl sonra diyor. dört yıl sonra İrem kaç yaşında olacak? yirmi. Baba da kaç yaşında olacak? kırk beş. İrem'in yaşının yani yirminin babası yaşı olan kırk beşe oranını istemiş. beşe böldük. dört bölü dokuz. Cevabında E seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Gel bakalım yedi. İki arkadaşın bugünkü yaşları toplamı on dokuzdur. dokuz yıl sonra bu iki arkadaşın yaşları toplamı kaç olur demiş. Şimdi bunu birinci arkadaşa ve ikinci arkadaşa harf verelim. A ve B diyelim. Şu andaki yaşları toplamı kaçmış arkadaşlar? on dokuzmuş. dokuz yıl sonra, dokuz yıl sonra Allah sağlık versin. Ömürleri uzun olsun. Birinci arkadaşımız A artı dokuz, ikinci arkadaşımız da B artı dokuz olacak. Benden istediği bu A artı dokuz ile B artı dokuzun toplamından A artı B artı on sekiz olmuş olacak. E, A artı B zaten kaçtı? on dokuzdu. on dokuzda on sekiz toplarsak otuz yedi. Cevap da C seçeneği olarak gelir deriz. Yani sonuçta ben dokuz, sen dokuz büyüdün. Toplamdaki şu andaki yaşımızdan on sekiz yaş daha büyük olduğumuzu da söyleyelim. Gel bakalım sekiz. İki arkadaşın yaşları farkı beştir. Buna göre on yıl sonra bu iki arkadaşın yaşları farkı kaç olur? Arkadaşlar yaşadığımız sürece iki insanın yaşları farkı değişmez. Cevap Adana. Bunu ispatlayalım. Birinci arkadaşı A, ikinci arkadaşa B diyelim. A B'den büyük olsun. Aradaki fark beş olacak. on yıl sonra demiş. on yıl sonra bu arkadaş A artı on, bu arkadaş da B artı on olacak. Buradan da yine yaşları farkına bakmak için birbirinden çıkartıyoruz. Sonuçta A artı on, B artı ondan büyük olacak. Eksiği dağıtıyorum. Şöyle. Buradan onlar gidince yine A eksi B yani beş geldiğini görmüş olursunuz. Gel bakalım dokuz. Bir dedenin yaşı dörder yıl arayla doğmuş üç torunun yaşları toplamın eşittir. Bu dedenin en küçük torunu yirmi dört yaşında olduğuna göre dede bugün kaç yaşındadır demiş.
Şimdi birinci yani en küçük yirmi dört yaşında. Dörder yıl arayla doğmuş. İkinci o zaman ortancı yirmi sekiz olacak ve üçüncü en büyük de otuz iki olacak. Dedenin yaşı bunların toplamıymış. yirmi dört, yirmi sekiz ve otuz iki toplarsak on dört elde var bir. dört, yedi, seksen dört. Doğru cevap da E seçeneği olacaktır deriz değerli arkadaşlar. Allah uzun ömür ve sağlık versin dedemize. Gel bakalım on. Bir babanın bugünkü yaşı kızının yaşının sekiz katıdır. Baba elli altı yaşında olduğuna göre kızı kaç yaşındadır demiş. Şimdi baba ve kızı diyelim. Kızına x dersek baba kaç x olacak? sekiz x. Baba şu anda elli altı yaşındaymış. Her tarafı sekize böldüğümüzde x'in buradan yedi. Doğru cevabında B seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. beş test var. Büyük ihtimalle ilk test direkt konu soruları. Sonrasında yavaş yavaş biraz daha işlemlerimiz artacaktır. Mutlu yirmi altı, Sevinç otuz iki yaşındadır. Buna göre Mutlu otuz dört yaşına geldiğinde Sevinç kaç yaşında olur demiş. Hemen Mutlu yirmi altı, Sevinç kaç? otuz iki. Mutlu otuz dörde gelmesini istiyoruz. Kaç sene geçiyor arada? sekiz sene aradaki fark. O zaman Sevinç de sekiz sene büyüyünce kırk yaşında. Cevabında D seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. İlk testimizin son sorusu biraz uzun bir soru. Bir baba iki kızı ile çektirdiği fotoğrafın altına kızlarının ve kendisinin yaşını küçükten büyüğe doğru ve ayraç kullanarak yazmıştır. Aradan belli bir süre geçtikten sonra tekrar kızlarıyla fotoğraf çektiren baba, fotoğrafın altına kızları ve kendisinin yaşını ilk fotoğraftaki sırayla yazmıştır. Buna göre A kaçtır demiş. Şimdi zaten bakın kırk bir yaşında olan baba kırk yedi yaşına gelmiş. Yani arada bir artı altı yıl var. O zaman mantık olarak bakarsak, mantık olarak bakarsak bu da altı sene büyüyecek ve x buradan kaç gelmiş olacak? yedi. X burada yedi ise ortadaki kızımızın, yani şu büyük kızımızın yaşı yedi olduğuna göre A'nın x'in altı sene fazlası, yani yedinin altı sene fazlasından on üç yaşında, cevabında D seçeneği geldiğini söyleyebilirim. Evet, yüz altmış altı yüz altmış yedi bu şekilde bitirdik. En kısa zamanda bitirmeye çalışıyorum ama elimde beş altı tane fasikül var. Sizleri de biliyorum, yorumlar yazıyorsunuz. Kasım ara tatili bizim için büyük bir kaynak olacak. Orada bayağı bir video çekeceğiz. Umarım o ara tatilde bayağı bayağı bitirmiş oluruz. Sabrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bay bay.